Arkadaşlar bugün sizleri Antalya'nın Finike ilçesine götüreceğim. Finike ilçesinde Ernez Köyü var. Ernez Köyü'nde taş ocakları açılmak isteniyor ve doğaya zarar verileceği konusunda halk burada taş ocaklarını istemiyor. Değerli arkadaşlar, hep birlikte Antalya'nın Ernez köyüne gideceğiz. Bu insanların sesine ses olalım. Lütfen yardımcı olalım. Bu paylaşımı da paylaşarak bu insanlara destek olmaya çalışalım. Gerekli yerler, merciler duyar inşallah diyoruz. Burası Antalya'nın Finike ilçesi Ernez Köyü. Antalya'nın batısında yer almakta. Rakım yüksekliği 800 metre arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi yemyeşil doğasıyla o kadar güzel ki insana hadi gel ben bu köyde yaşamak istiyorum derecesine gibi. Evet, Ernez Köyü balıyla, zeytinyağısıyla ünlü bir köy arkadaşlar. Coğrafi olarak gerçekten kendini kanıtlamış bir bölge. Hatta söylemek istiyorum, Türkiye'de şeker oranı en düşük bal niteliğini kazanmış Ernez Köyü'nden bahsediyoruz. Evet, en az şeker oranı düşük olan köylerden biri burası. Kendini kanıtlamış. Kendisi de zaten bal ormanlarına ünlü bir bölge. Burada Doğantaş ve Ernez Köyü çok kaliteli ballar üretmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu konunun esasına geleceğim. Bu köyün hemen yan tarafında bir mermer ocağı açılmak gibi durumu var. Ruhsat almış ve köylüler buna karşı geliyor. İstemiyorlar çünkü o bal ormanları tahrip olacak. Bu yeşil alanlar tahrip olacak. Zeytin ağaçları tahrip olacak diye buranın açılmasını istemiyorlar. Bu köylüler buna direnmek istiyorlar. Çünkü baksanıza şu yeşil güzelliğe. Haklılar değiller mi? Evet, şu an şantiyenin olduğu yerdeyiz. Şu an ruhsat alan ve almadı aslında ama almaya çalışan mermer ocakları görmüş olduğunuz gibi iş makinelerini ve konteynerlerini getirmiş, çalışmalar başlatacak ama köylüler buna izin vermek istemiyor. Bura bizim, köy bizim demek istiyor. Bal ormanlarımıza, bölgemize dokunmayın diye bu şantiyenin yapılmasını istememekteler. Evet, yemyeşil doğasıyla hemen yukarıdaki bal ormanlarını görüyorsunuz. İşte burası bal ormanları arkadaşlar. Bu doğanın güzelliği insana kendini hayran bıraktırıyor. Hadi gelin halkın sesini dinleyelim.
Abdullah abi arabayı alıyor ya. İçinde misafirimiz var.
Ondan sonra orada gözetçilik yapayım durup da.
Abdullah abin senin neyin oluyor? Bu Abdullah benim köylüm.
Arabayı kendin alacaksın.
Senin neyin oluyor bunun?
Arabayı
Nereden abin oluyor?
Abim oluyor. Neyim
Bu adam benim köylüm, tamam mı?
arabayı kendin alacaksın. Kendin. Bu arada köylüyü bulaştırma bu işe. Köylüyle karşı karşıya getirme köylüyü.
Senin adamın varsa o adamların getir. Benim köylülerime bulaşma.
Sen benim neyimsin abi?
Köylüyü karşı karşıya getirme.
Hayır abimsin ya.
Olsun.
İşçi bu.
Ha o kadar.
Arkadaş.
İşçi bu adam senin.
Köylüyü köylüyle karşı karşıya getirme.
İşçiyle muhatap olmayayım sen.
Kendi işini kendin gör.
Sen bir geçsin abi şeyi.
Amirim sen, memursan.
Kendi işini kendin gör.
Ya öyle bak.
Ben seni ilk sefer konuşma.
Ya.
Bir dakika. Bir geç.
50 sefer uyardım seni.
Ömer abi bak.
Bırak abi işini.
Abla sen de geç.
Abi
Geç içeri.
Abi yok senin burada Biz köylüyüz.
biz yaparız ya, işi yok burada öyle. Biz yaparız. Köylüyü adam yatağına koyacaksınız bir kere burada. Köylüyü adam yatağına koyacaksınız önce.
Köyde adam, köyde bozuk adam çok adam dedi. Ben köylüyü tanımam dedi ya.
Bak köylüyü adam yatağına koymadınız.
Nurfat tanıştı.
Vatandaşı adam yatağına koymadınız. Ha.
Bundan sonra koyacaklar ama.
İki kişiye uyuş olmaz burada.
Bundan sonra biz köylü.
Alo.
Bir ekmek buradan var ya. Bu millet aç mı? Aç mı ya?
Kaldıralım. Evet, gördüğünüz gibi ortam çok gergin. Hemen karşıda mermer ocaklarını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu mermer ocaklarının tozları bitkiye çok büyük zarar veriyor. Doğaya daha çok zarar veriyor diyelim öylesine isterseniz.
Basıra kalmadı. Nerede kaldı? Daha bizim Doğantaş'ın batı tarafında bir az bir yer kaldı. Orada da çok güzel basıra var. Şimdi burada bunları biz önlemezsek ne olur? Bal olmaz, arı olmaz. Arı olmazsa ne oluyor? Hayat bitiyor ya. Ya hayatımız bittikten sonra balımız olsa ne olur? Köy olsa ne olur? İnsan olmazsa köy ne olacak boş? Buna sahip çıkmamız lazım.
Aynı zamanda burada yukarıda ardıç var.
Nasıl sahip
Sedir ile ardıcın birleştiği bir yerde. Kanser hastası, iki tane kanser hastamız bilimsel bir şekilde burada iyileşti. Bunların canlı şahitleri var. Bunu da İngiltere'de bir tane doktor söyledi.
Bu taş ocakları tarım alanlarına, bitkilere, diğer taraftan atmosfere
Kanal 7'de
Bitmeden taş tozunu da dağarcığına alıp kovana taşıyabiliyor. Bu verimliliği düşürüyor. Şimdi bunu Abdullah Dinç'i içinizde bilenleriniz vardır. Daha canlı bir şekilde kendisinden örnekleriyle, o fotoğraflarıyla, hatta kavanozları görerek şahit olabilirsiniz.
Biz bu doğal mermer ocakları açıldığı zaman, bu doğal mermerleri kırdırdığımızda, patlattığımızda, dinamit attığımızda, yolun suyunu değiştirdiğinde biz bu köyde hayvanımızı, ondan sonra bağımızı, bahçemizi, zeytinimizi, bal ormanımızı biz nasıl koruyacağız?
Bakınız ne diyor Allah'ın yarattığı arı? 40 gün ömrüm var, bana dokunmayın diyor. Cenab-ı Allah.
Değilim ama Finike'yi ve Torosları, Like'yi çok seviyorum. Mutlu oldum bu birlik, beraberlik ve tabii ki amaç için. Bir tek kurtuluşumuz var. Hayvancılığı, florayı, üretimi, tarımı, Finike'de tarım turizmini yaparsak kurtuluruz. Çok zor bir ve umutsuz bir yol ayrımındayız. Bu birlik beraberliğin çoğalması lazım.
Bu köyümüzde biz taş ocaklarını istemiyoruz. Fazla söylenecek söz yok. Öyle mi arkadaşlar? Evet. Teşekkür ederim.
Ortabağ Mahalle Muhtarı olarak, komşu köy olarak taş ocağının açılmasını istemiyoruz.
İskele Mahallesi Muhtarı olarak taş ocaklarının açılmasını istemiyoruz.
Asyurt Mahalle Muhtarı olarak mermer ocağının açılmasını istemiyoruz.
Sahipkent Muhtarı Yakup Demir. Mermer ocaklarına karşıyız. Biraz önce 3 tane tır üstümüze çıka yazdı. Karşıyız bu ocaklara.
Finike Karşıyaka Mahalle Muhtarı Erdoğan Muhtaş. Bu genel olarak da komple mermer ocaklarına karşı çıkıyoruz.
Kızılca Mahallesi Muhtarı Serkan, mermer ocaklarına karşıyız. Lütfen doğayı koruyalım.
Bu taş ocaklarının sahibi bizim canımıza, malımıza, üçüncüsünü söylemeyeceğim, bunlara kast ediyor. Onun için biz kanunların gereğince biz direnmeye çalışalım.
Var. Şimdi doğaya zarar verdiğiniz zaman dengeyi değiştirebiliyorsunuz. İklim değişebiliyor. Yağmur buraya yağacağı yerde gidip başka yere yağıyor. Şimdi şöyle bilimsel olarak da söylersek yağışlar biliyorsunuz hani ağaçların bitkilerin olduğu yerde daha çok olur. Mesela Karadeniz örnek alın, daha çok yağış olur. Mesela buraya aldığımız zaman ağaçların olduğu yere yağışın çok olacağı yerde yağış azalıyor. Gelen yağışlar bile eski gibi değil. Geldiğinde pat küt diyor, dolu ve sel oluşturuyor biliyorsunuz. Hani ağaçlar gittikçe erozyonlar oluşuyor. Diyeceğim şu, mermer ocakları kesinlikle olmamalı. Köyümüze sahip çıkın. Bu giderek yani şöyle söyleyeyim, şu karşıda mermer ocağı, yan taraf mermer ocağı olduğu zaman buranın tozu yavaş yavaş buraya gelecek. Hemen alt tarafımızda 10 kilometre aşağıda yaz ürünümüz var biliyorsunuz, meşhur ya zaten. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir yer. Düşünsenize meşhur yani. Zamanla gelip bunlar da yok olacak. Zamanla gelip bu çam ağaçlarındaki bal arıları, zeytinleriniz, nar ağaçlarınız her şey yok olacak. Yani doğa kayboldukça, doğa zarar işledikçe insanoğlunun yaşam alanları daha çok kaybolacaklar. Ben size bu şekilde söyleyeyim.
Yani sürekli iş kapısı değildir.
Diyeceğim bu arkadaşlar.
Köylü ahalimizde şöyle bir yanılgı var. Hani taş ocağı açılsın, bölgedeki insanlara iş kapısı olur, işte hayatları kurtulur gibisinden bir algı var. Yanlış. En kaliteli taş ocağında bile maksimum 12 ay, bilemediniz hani 13 ay faaliyet gösterilir. Ondan sonra taş ocağı terk edilir. İstihdam edilen kişiler çok büyük, çok çok büyük firmalar haricinde yüksek oranda işten çıkarılır ve sürekli iş kapısı olarak gördükleri yerde bir anda işsiz kalırlar. Ancak tarım sürdürülebilir bir kaynaktır. Bugün bir bahçede çalışmaya başladığınız zaman, ekim dikim yaptığınızda bu bahçe size, ailenize 100 yıl, 200 yıl ürün sağlar, kazanç kapısı oluşturur. Yani tüketilebilir bir kaynağı tüketilemez, sürdürülebilir bir kaynağı tercih etmeyelim. Tarım bizim geleceğimizdir. Hepimiz farklı farklı işlerde çalışsak da emekli olduktan sonra Türk halkı olarak genellikle tarıma, toprağa, özümüze döneriz. Dolayısıyla söylemek istediğim şey şudur: tarımımıza, toprağımıza, ürünlerimize, arımıza, hayvanlarımıza sahip çıkalım. Bugün eğer burada bu sağlam duruşu sergilemezsek geleceğimizi kaybederiz.
Değil bu. Hakkımızı arayacağız. Geleceğimize sahip çıkmak için. Emanet aldığımızı aldığımız gibi emanet vermek için buradayız.
Ernez zeytinyağı Fransa'da derece yaptı arkadaşlar.
Bazıları
Şu anda Avrupa Coğrafi Birliği işaret başvurusunu kabul gördü. Bak baldan da daha önemli bir şey. Bugün insanlar soğuk sıkım sıraya geçiyor. Bu Ernez zeytinyağına sahip çıkalım diyor. Biz bu değerlerimizi anlatmak için buradayız. Tamam. Şu anda ilçe tarımın resmi verilerine göre Ernez'de 1200 dönüm zeytin var. 870 dönüm nar var. Dağın başında değiliz biz. 4000 dönüm sulanabilir arazimiz var bizim. Onun için halen daha Demre'de, Finike'de, Kumluca'da köylerimiz var. Bu insanları ekonomiye geri döndürüp kazandırmamız lazım.